Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Şöyle hardal sarısı, krem ve yeşil renginde üç rengim var. Üçünün markaları da Altın Başak elli numara. Yazmamın markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben öncelikle ara kısmına iki tane bu şekilde süslememi yaptım. Üçer tane pırpır olarak süslememiz olacak. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. Bir iniş zürafamız. Hemen ikinci zürafayı da yaptım. Üçüncü zürafayı ara kısmını oluşturmak için yapıyorum. Hemen üçüncü zürafamın içine geri dönüyorum. Başına döndüm. Zürafamın içine batarak burada pırpırlar yapacağım. Bir, yine aynı yere iki, aynı yere üç. üç tane ara süslemede olan pırpırımızı yaptık. Şimdi birinci zürafama aşağıya iniyorum. Modelimizin arasında şöyle beş tane boş zürafa bırakacağız. iki, üç, dört ve beş. beş tane boş zürafa yaptıktan sonra şöyle bir tane boş zürafa bırakıyorum arada. İkinci zürafama batarak burada şöyle bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başa. Pırpırım yuvamın içine batarak pırpır yapıyorum. Pardon. Şöyle önce minik bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İnerken ipimizi çok germeyelim. Biraz hafif bol bırakalım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum.
Bu şekilde tekrar pırpırımın başına batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar şöyle bir ayarlayayım. Tekrar pırpırımın başına batıyorum. İyice ayarlıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar başına batıyorum. Ayarlıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Son bakın bir, iki, üç, dört, beş tane pırpırdan oluştu. beş tane daldan oluştu da diyebiliriz. Son iniş ipimizi hafif bol bırakalım. Son ipimiz çünkü kötü görünmesin. Bu şekilde. Hemen yuvamın içine yine batarak şöyle biraz sola doğru kaydıracağım. Yuvamın içine batarak burada pırpır yapıyoruz. Hemen şöyle ufak. Önce böyle bir minik pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yapıyorum. Tekrar pırpırımın tepesine batıyorum. Pırpırımın içine batarak yine minik bir pırpır yapıyorum. Pırpır sayım üç oldu. Tekrar tepeye çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yapıyorum. Bu biraz büyük olsun. İçine modelimizi kuracağız. Bu şekilde bir dal yaptım. Hemen birinci pırpırıma batarak aşağıya iniyorum. Şöyle ikinci pırpırıma batıyorum ve yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde dalımız ve yaprağımız hazır. Şimdi biraz sola kaydıralım. Yazmamı çeviriyorum. İyice şöyle düzelttim yazmamı. Hemen yuvamın içine batarak aşağıya, en aşağıya geri dönüyorum.
Bu şekilde. Hemen burada yine bir tane ilk yapmış olduğumuz yapraktan bir tane de buraya yapacağız. Bir pırpır yapıyorum. Aynısından bir tane yaprakta yapıp hemen geliyorum. Evet, bu şekilde ikinci yaprağımı da tamamladım. Bakın çok güzel, ütü bile gerektirmeyen modeller oluyor. Yazmamı çevirdim arkadaşlar. Düz tarafına çevirdim. Bakın ipimiz ortada kaldı. Hemen birinci zürafamıza batarak ipimizi arkadan yürüterek bu şekilde inişimizi sallıyoruz. Hemen bu tarafta da bir iniş zürafamız. beş tane boş zürafa bırakacağız. iki, üç, dört ve beş. beş tane boş zürafa da buraya yaptık. Şimdi şöyle altıncı zürafamı arı kısmını süslemek için yapacağız. altıncı zürafamın içine geri dönüyorum. Tekrar içine batarak zürafamın yine üç tane pırpırla süslüyorum. Ben birkaç tane daha süslemeyi yapacağım. Hemen ipimi alıp gülüm için geleceğim. Evet, yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Ben model çıkardığım için üç tane pırpırdan süslemelerden yapmak yapmayı yeterli buldum. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hemen ikinci aşama olarak krem rengi ipimi taktım. Bırakmış olduğumuz dalımızın son pırpırına batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen pırpırımın içine pırpırlar yapmaya başlıyoruz. Şöyle boyutları bu şekilde olacak. Çok da uzun olmasın arkadaşlar, modeller bozulmasın. bir, iki, boyutlarına ve ebatlarına, ebatlarına dikkat edelim. Özen gösterelim. üç, dört. Ben bu şekilde aynı pırpırımın içine on dört tane pırpır tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, bu şekilde pırpırlarımı on dört taneye tamamladım. Şöyle düzenli güzel bir şekilde. İpimi kesmedim arkadaşlar. İpimi böyle iğnemden çıkardım. Üçüncü rengimi taktım. Fakat sonrasında neden kesmedim? Sonrasında bu ipi kullanacağız. Hemen baştan ilk yapmış olduğumuz pırpıra üçüncü rengimizle iki düğümle sabitliyoruz. Şöyle düğüm olmasa sabitleyeceğiz. Evet. Bu şekilde sabitledim. Şimdi tek tek pırpırlarıma batarak burada zürafalar yapacağım.
bir. Hiçbir pırpır atlamıyoruz arkadaşlar. iki. Ebatlarının aynı olmasına dikkat edelim. üç. İğne oyası gerçekten titizlik isteyen bir meslektir diyeyim. Tekrar dört. Diğer pırpırıma geçiyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on dört pırpırdan on üç tane zürafa elde ettik. Şu şekilde düzenli bir şekilde. Hemen çeviriyorum modelimi. Çevirmeden de yapabilirsiniz. Tekrar birinci zürafamı batarak burada yine minik bir zürafa yapıyorum. Hemen diğer zürafama geçiyorum. Yine bu katı da bu şekilde iki katlı şeklinde tek tek zürafa yaparak bitireceğim. Hemen ben bitirip geliyorum. Evet, ikinci katımı da bu şekilde bitirdim. Şimdi tekrar modelimi düz tarafına çeviriyorum. Yine aynı işlemle burada birinci zürafamıza batarak bir tane zürafa yapıyoruz. Şöyle kapatmıyoruz arkadaşlar. Bir zürafa yapıyoruz burada da. Yine bu, burada tek tek zürafalarımıza batarak üç, üçüncü katımızı da bu şekilde yapalım. İğne oyasında düğümleri sıkmak çok önemli arkadaşlar. İpimiz uzunken, ipim uzunken ben bu şekilde sıkıyorum düğümlerimi. Kısa iken bu şekilde sıkmak yeterli oluyordur. Tabii siz ekstradan sıkabilirsiniz. Ben model çıkarıyorum ama model çıkarırken bile sıkı düğüm çok önemli. Evet, bu şekilde ben bunu da sıra başına kadar şöyle, hatta hiç kamera arkasında yapmayacağım. Direkt yapacağım burada. Bu şekilde bunu da üç katlı sarı ipimle tamamlamış olacağım.
Son zürafamı da batıyorum. Bu şekilde. Şimdi bakın çok güzel, çok düzenli model olacak. Hemen buradan ipimi keseceğim. Beyaz renkli krem rengi ipimi devreye geçirip hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde krem rengi ipimi taktım. Şimdi modelimi çeviriyorum. Dediğim gibi çevirmeden de yapabilirsiniz. Şöyle modelimi çevirdim. İlk pırpırımın başına batarak tepeye çıkıyorum. İyice ayarlayalım. Çıktığımız belli olmasın. Şöyle hemen birinci zürafama batıyorum. Zürafa yaparak tepeye çıkıyoruz. Tabi siz dilerseniz bunu kesebilirsiniz de. Hemen diğer zürafama batıyorum. Burada zürafa görünümünde bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Hemen tek tek yine bu sıramı da son zürafamı, son sıramı da zürafa yapacağım. Biraz daha bunu büyük yapacağım. Bu bizim modelimizin son sırası arkadaşlar. En son sırayı biraz daha büyük yapalım. Bu şekilde bu sıramızı da zürafalarla yapıp tamamlıyoruz. Hemen buradan tamamlayacağım. Bu arada lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Gerçekten de emek veriyorum. Yeni yeni işliyorum. Bir beğeni ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen bizlere çok görmeyin. Destek olarak da olumlu olumsuz bütün yorumlarınıza yorumlar kısmına, videonun alt kısmında yorumlar kısmı var. Oraya yazarsanız çok sevinirim. Yorumlarınız benim için çok önemli. Evet, hemen son zürafam kaldı. Bakın ona da batarak burada yine güzel bir pırpır oluşturdum. Şimdi bakın ütü bile gerektirmeyen güzel model olacak. Şimdi ben bunu buradan keseceğim. Ee, ara kısmını süslemek için hemen geleceğim. İpimi kestim. Şimdi şurada yuvamızın içinde bir tane boş zürafa bırakmıştık. Oraya krem rengi ipimizle o zürafamızın içine iki düğümle burayı sabitliyorum. Şimdi buraya ara kısmından önce son bir dokunuş yapalım. Yine aynı zürafamın içine şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Birinci pırpırımız küçük olacak. Tekrar aynı yere battım. İkinci pırpırımı büyük tutuyorum. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Üçüncü pırpırımı da ilk yaptığımız pırpır kadar yapıyoruz. Burayı da keseceğim. Ara kısmı için geleceğim. Evet, şimdi ara kısmının süslemelerine geçelim. Buraya sarı renk çalışacağım ilk pırpırımıza. Şimdi buradan ortadaki pırpırımıza batarak iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde. Buraya Aynı pırpırımın içine bir tane minik pırpır yapıyorum. Sonrasında yine aynı pırpırımın içine bir tane büyük yapıyorum. Tekrar aynı pırpırımın içine bir tane ufak yapıyorum. Aynı modelimizin alt kısmına uyguladığımız süslemeleri ara kısmına da koyuyoruz. Bu şekilde ben diğer süslemelerimi de tamamlayacağım. Son haliyle bir fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Gerçekten de ben çok çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama yetmiş yetmiş beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.